Kıyamet alametleri, kültürel ve kültürel bağlamlarda birçok medeniyetin, dinin ve mitolojinin önemli bir etkileşimi olmuştur. İnsanlar, geçmişten çürümeye kadar kıyametin yaklaştığına kadar çeşitli işaretlere inanmışlardır. Bu alametler genellikle doğal felaketler, toplumsal çalkantılar, savaşlar veya dini inançlara dayalı sembollerle ilişkilendirilmiştir. Kıyamet alametleri, insanların geleceğini ve dünyanın sonunu düşünmeyi düşündüğü bir şeydir. İnanışa göre ölüler kıyametin koptuğunu başlarının mezarlarına çarpması ile anlayacaklardır. Ardından Allah İsrafil'i diriltecek ve tekrar suru üfürmesini emredecek. Sur çalınınca bütün ruhlar yeniden dirilecekler, bedenleriyle birleşip mahşer yerinde toplanacaklardır. Kıyamet, kıyam sözcüğünden türetilmiştir. Kıyam ayağa kalkmak, doğrulmak ve dirilmek demektir. İsrafil suru ilk defa üflediğinde o anda dünyada olan herkes ölecek, ikinci kez üflediğinde ise dirilip Hakk'ın huzurunda toplanacaktır. Kıyamet, ahirete açılan bir kapıdır. Kimin cennete ve cehenneme gideceğinin belirleneceği gündür. 1. Alimlerin sayısı azalacak. Buna karşın cehalet hızla yayılacak. 2. Nedeni bilinmeyen ölümlerin sayısı artacak. 3. Bolluk bereket arttıkça zekat verenlerin sayısında azalma yaşanacak. 4. Allah'a ve dine iman edenler azalacak. 5. Emanete kıymet verilmeyecek. 6. Fitne, dedikodu ve yalancılık artacak. 7. Kitapların ve müelliflerin sayısında gözle görülür oranda bir artış yaşanacak. 8. Kimse en yakınındaki insana bile güvenmeyecek. 9. Doğanın dengesi bozulacak. Örneğin kış mevsiminde hava yaz gibi olacak. 10. Dünya genelinde sel, deprem, yangın gibi felaketler artacak. 11. Faiz yayılacak. Ticarette dürüstlük ortadan kalkacak. 12. Zina ve içki içmek gibi büyük günahlar çoğalacak. 13. Her yere yüksek katlı binalar dikilecek. 14. Kadınların sayısı artarken erkeklerin sayısı hızla azalacak. 15. İş, ehli olmayan kişilere verilecek. 16. Hakkı ve doğruyu söyleyenler susturulacak. 17. Komşuluk ilişkileri büsbütün bozulacak. 18. Helal haram, haramsa helal sayılacak. 19. Adaletle hükmeden hükümdarların sayısı azalacak. 20. Kader ve ahiret günü inkar edilecek. Bu söylediklerim seni korkuttu mu? O zaman hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamayı kes. Ben, Martin Gale.